Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edelim. Hem iyi bir pazarınız olsun hem de hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere. Bakalım, açarak gidelim. Evet, şimdi. Bakın, öncelikle aklınızdaki insan geçmişte çok narsist ya da kişilik bozukluğu gibi davranmış olabilir. Kendini gösterdiğiyle söylediği çok farklı gibi. Hani belki başlarda çok güzeldi, onun sana ilgisi vardı, bir ışık yaptı. Sonra sen yakınlaştıkça kendini geriye çekti ya da işler ciddiyete binince geriye çekildi ya da senin hamlelerine çok karşılık vermedi ama bir de istiyor gibiydi ama hem de istemiyormuş gibi davrandı. Yani karşınızdaki insanın geçmişte özellikle çok fazla bir karakter geçişi var. Kendi içinde tek bir karakterde olmayan bir kişi olduğunu görüyorum. Bakın, bu ya insanın yaşadığı bir psikolojik travmadan kalan bir şeydir. Narsizm de aynı şekilde. Ya da karşınızdaki insan çeşitli uyarıcı maddeler kullanıyordur. Negatif bir enerjiye maruz kalmıştır. Bundan ötürü kendindeki dengeyi bulmakta çok fazla zorlanıyordur. Burada sizinle alakalı çok fazla kararsız kalmış. Hani şunu düşünün. Bir şeyi almak ya da yapmak arasında karar veremiyorsanız günler ne olur? Ertelenir. Ama bilirsiniz ki yani ben bu çantayı istiyorum ama şu rengini mi alsam, bu rengini mi alsam, indirimi mi beklesem, bu fiyata mı alsam diye düşündüğün zaman da zaman geçebilir. Ama o çantayı istiyorsundur. Bu istemediğin anlamına gelmez, isteğini de değiştirmez. Ama o çanta hakkında nasıl bir yol izleyeceğini, ne yöne gideceğini bilemediğinde bile ne oluyor? Zaman uzuyor. Ama yine aynı şeyleri düşünüyorsun. Yani gündeminde de Düşünebiliyorsun. Hani bu düşünmediğin anlamına gelmiyor. Burada da aslında demek istediğim şey karşınızdaki insanın gerçekten önünde iki seçenek varmış. Bu seçenekten bir tanesi sizinle böyle her şeyi yarıda bırakıp güzel bir ilişki başlangıcına gitmekmiş. Bir tanesi ise kendi hayatına devam etmekmiş. Ama o bunu şunu düşünüyor. Yani diyor ki ben buradan tamamen gidersem benim için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Ben bir kere bundan emin değilken sana nasıl net olabilirdim? Yani nasıl net bir şekilde söyleyebilirim? Ve dediğim gibi bir kendini üstten görme ya da size karşı üstten gösterme, kendini haklı çıkarma, hatalarına rağmen bile bir kere bile özür dilememiş olabilir. Çeşitli bahaneler saymış olabilir. Böyle işte ben şekil almam, ben yola gelmem, işte ben de böyle bir insanım. İşte bakın bunlar çok saygısızlıktır aslında ve bir insanın karakterine göre saygısızlıktır. Yani size yapılan bir şeyden ziyade sen kendini böyle gösteriyorsan hani dışarıdan gerçekten basit gözüküyorsundur. Yani hani bugün ben onu yapmam, ben şekil almam demek çok havalı bir şey değil. Bu çok basitlik bir şeydir. Çünkü siz bu kişiye mecbur zaten değildiniz. Kendi hayatınız vardı, idare edebiliyordunuz. Ya bir şekilde niye bu kişiye katlandınız? Hiçbir şey vaat etmemesine rağmen bile sırf sevgi hissettiğiniz için. Zaten mesele o. Ama karşınızdaki insan da burnu çok dik, sanki hani bulunmaz <laughs> Hint kumaşı gibi davrandığı zaman bu herkes için geçerli bence. Çok basit gözüküyor. Çünkü hani bir şey yapmaya da bilirsin, sana uygun da olmayabilir ama hani bunu arkasında durarsın, karşına çelişkili davranmazsın, o da sana saygı gösterir. Ama bunun yaptığı şey neydi biliyor musunuz? Yani ben böyle olayım ama beni bırakma. Yani sana kendi hayatını kabul ettirmek istedi. İşte yalanlarını, çapkınlıklarını, inişlerini, çıkışlarını, akşam çıktı belki sabah eve girdi sana. Bunları normalmiş gibi hissettirmeye çalıştı. Oysa senin burada istediğin tek şey sana saygı, anlayış olmasıydı. Burada da karar veremediği için size net olamadığını söyledi. Ama dediğim gibi burada bakın genelde narsistlik kişi de çok sevilmediğinde ve beğenilmediğinde yüzeye çıkan bir duygudur. Yani karşınızdaki insan bu zamana kadar insanlar tarafından çok ezilen, çok değer görmeyen, rencide edilen, küçümsenen ve kendini küçük gören bir insandı. Size baktığında bile kendine yakışır göremedi.
Şunu unutmayın, bir insanın hayatında çok zengin olabilir, çok güzel olabilir ama içten gelen ego bunlarla değil, histen gelir. Yani benliğinden gelir. Ki insanlar o seviyeye çıkmadan önce çok daha aşağısını yaşamıştır. Çoğu insan da öyledir. O yüzden hani karşınıza baktığınız zaman ya o böyle, niye böyle düşünsün ki diye düşünmeyin. Bir insanın içini bilemezsiniz. Size söylediğiyle yaptığı çok farklı olabilir. Ha bizler burada normalde de zaten enerji alanlarımız açık olduğu için insanlarla konuşurken görüyoruz. Yani burada bir yorum atıyorsunuz. Ben sizin psikolojik durumunuzu anlıyorum. O yüzden de tepki vermiyorum mesela. Çünkü ne diyebilirsin ki? Buradan karşı taraf çok umutsuz aslında hayata karşı. Çünkü hayatının nasıl gideceğini, nasıl devam edeceğini, özellikle bakın bu kişi bir insana çok bağlandığı zaman da hayatını da çok etkileyeceğini düşünüyor. Çünkü merkeze koyduğu zaman da güvenli alanından çıkıp birçok şey yapabilecek noktaya gelecek ve geldiği zaman da çok fazla umutsuz olacağını hissediyor. Zaten bu kişinin bağlılık problemi var. Hazmedemediği çok şey var. Hani göbek deliğinin 3 santim üstünde çok birikmiş, hazmedemediği ve gerçekten ciddi ilişkiye bir adım uzak olduğu. Çünkü bakın hani ciddi ilişkiye odaklandığı zaman da bunu büyük bir risk olarak görüyor karşınızdaki insan. Ama bir insana takılmak her zaman kolaydır. Hele ki duygu besleyemediğiniz insanlarla takılıyorsanız, ki genelde insanlar duygu besleyecekleri insandan uzak dururlar. Burada da karşıdaki tarafla görüşse de, her gün vakit geçirse de önemi yok. Çünkü yarın bıraktığı zaman da düşünmeyecek bile ona göre. Size karşı gerçekten aşk duygusu, bakın burada aşık olmaktan bahsediyor, görüyor musunuz? Bakın, aşık olmak, yani size karşı bu kişi ya aşık olmak üzereydi ya duyguları çok yoğunlaştı ve bakın ikinizin de birbirinize duyduğunuz duygular karşılıklı. Burada tek taraflı hiçbir duygu yaşamamışsınız ama karşınızdaki insan kişilik bozukluğu yaşadığı için, narsizm karakterine sahip olduğu için size hep şunu hissettirmiş. Ben tek taraflı bir ilişki yaşıyorum, kafamda kuruyorum, kendi kendime düşünüyorum. Bunu düşünmüşsünüz. Bakın bu kişi sizin ona duyduğunuz ilgiden, şefkatten, çabadan o kadar tatmin olmuş ki. Burada bakın çok şımartmışsınız, görüyor musunuz? Çok şımartmışsınız onu. Ve o bunu da seviyor yani. Hani birisi beni göklere çıkarsın, bunu yapsın. Ya burada niye kararsız oluyor? Çünkü genelde insanlara şöyle bir bakın. Çabaladığınız şeyde hayatta hep çok fazla değeriniz olmuyor. Niye? Çünkü karşı taraf bir şey yapmadığı için, kolay olduğu için insanlara öyle geliyor. Aslında bu bir değersizlik de değil ama bir insan hani kendisi bir şey yaptığı zaman da o şeye ne olur? Heves eder. Merak eder, düşünür. Mesela bir şeyi alacağınız zaman da o andaki ruh haliniz, düşünceniz, hani böyle hisleriniz geldiği için o şey kıymetli olur. Ama karşı tarafa hazır geldiği zaman da bunda çok güzel bir şımartılmış duygu hissedip kendini sizin tarafından çok şanslı hisseden bir insan. Ve buradaki de egoyu sizler kendiniz zaten yükseltmişsiniz. Yani karşı tarafta bu egoyu sizden aldığı bu şımartılma hissiyle birlikte yükselmiş. Hatta bu yüzden de ben bu durumu böyle mi idare etsem yoksa ben de mi çabalasam diyen bir kişi haline girdiğini söylüyor. Bu kişi çok iyi biliyor. Yani bir ilişkide karşılıklı emek verilmesi gerektiğini, tek taraflı olmayacağını, iki tarafın da birlikte çabalaması gerektiğini, bunun çok farkında olan bir kişi olduğunu söyledi. Ve sizinle bir ilişki yaşamak istediğini de söylüyor. Ama hala her şey belirsiz. Evet, bakın burada göremiyorsunuz, bir belirsizlik içerisindesiniz. Ama altta görünen şey sizinle bir ilişki yaşamak istemesi ve duyguların karşılıklı olduğunu biliyor. Siz de biliyorsunuz. Ve bununla birlikte beraber bir şeyler yapmak isteme noktasına doğru itilme noktasında arkadaşlar. Ve artık Mart ayına girmiş bulunuyoruz. Önemli çünkü gezegenler geriye gidecek. Merkür, Venüs. Burada partnerlerinizden gerçekten geri dönüşler alacaksınız. Ama balık, başak burçları, özellikle aslan ve kovalar da bu döneme çok çok dikkat edin. Sakin kalın, gözden geçirin. Sizi gerçekten en çok etkiyi alacaklar sizler olacaksınız zaten.
Tabii koçlar da etkilenebilir bu yönden ama daha iyi etkileneceğini söyleyebiliriz. Burada partnerinizde şu an tam böyle bir karar verip yön verme durumu var. Ama kafa bulanık arkadaşlar. Yani şimdi bu da neyden dolayı biliyor musunuz? Mesela şunu söyleyeyim size. Hani burada yeri geliyor biz partnerleri getiriyoruz karşıdaki insana, danışanlara, tamam mı? Ama gelen kişi gerçekten burnundan getirerek geliyor. Çünkü bu fıtrattır. Yani onu düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bu kişinin geldiğindeki halinde bile yani kötü bir şekilde geliyorsa bu ne demek biliyor musun? Karakter. Şimdi bakın buradaki süreç niye böyle gidiyor? Ha düşünüyor, düşünüyor. Sevgi var mı? Var. Ama niye bu kadar bulanık? Çünkü bu kişinin fıtratının, temelinin psikolojik olarak çok aşağıda olduğunu görüyoruz. Ve her zaman insanlarda da öyle. Şimdi sen bir hastadan çok büyük bir şey bekleyemezsin. Hani onun seviyesinde konuşman gerekiyor anlaması için. Şimdi karşınızdaki insanın da seviye olarak gerçekten düşük olduğunu zaten görüyoruz. Burada da her ne kadar kendini çok dik gösterse de altta çok sevgiye aç, çok umutsuz, sizi düşünen ve özleyen bir karakter olduğunu düşünmeyin. Yani burada aslında önemli olan taraf da siz olduğunuzu, daha güçlü olan taraf da siz olduğunuzu, sadece o sizin zaafınızı kullanarak sanki kendisi çok düşünülen, uğraşılan taraf gibi bir imaj yazdığını söyleyebilirim. Tabii burada da sizin kendi yaşadığınız kırıntılar var. Yaşadığınız geçmişteki kapatamadığınız blokeler var. Bunlardan dolayı hayatınıza hiç güzel bir ilişki başlangıcı yapmamışsınız ve bunları telafi etmeden de biraz ilişkide tabii ki de <laughs> düşe kalka gideceğinizi söyleyebiliriz. Burada ama karşınızdaki insanla ilgili görüşme ve fırsatlar gelecektir, onu söyleyeyim. Ama o bu dönemlerde batmış gibi hissedecek, belki de batacak, çok sıkışmış hissedeceğini söyleyebilirim. Hayatı böyle sanki duruyor, sanki başaramıyor. Artık zaten bakın son dönemleri yaşıyor bu partnerler. Çok az bir süreleri kaldı. Yani çıkış yok. Bir yere kadar böyle gidebiliyorlardı. Artık Bütün kapılar onlara kapalıyor. Onu da söyleyelim. Tabi burada geldiği zaman da sizinle bir ilişki yaşamak isteyebilir. Karar size kalmış, neyi talep ediyorsanız. Bugün için bunları söyleyebilirim. Diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Orada da günlük okumalar paylaşıyoruz. Bize ulaşmak için de yorumlar kısmındaki adresten ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.